Merhaba arkadaşlar. Evet, e, bunlar ne dediğinizi duyar gibiyim ya da bir kısmınız için de bu da ne ki dediğinizi duyar gibiyim ama benim elimdeki e, opineller bunlar, eğer arada derede sağda solda bir yerlerde unutmadıysam e, ve tabii ki bazılarında bazı sevdiğimiz arkadaşlara yine vardı. E, hediye ettiğimizde oldu. Opinellerimiz bu. E, şimdi Opinel sevgimiz sorgulanmasın arkadaşlar. Kimse sorgulamasın bizi. Seviyoruz. Bu bir koleksiyondur. E, fark etmiyor ki koleksiyon olanlar da var. E, kullandıklarım da var. Zaten biliyorsunuz birçoğunu kullandığımı e, söyledim. Ufak ufak bunlardan size bahsedeyim. E, böyle önümdekinden bahsedeyim ve yakın zamanda zaten hem tanıtmıştım hem de tekrardan bir e, farklı bir masatı tanıtırken tanıttığım Opinel'in e, güzel bir masatı. Şöyle e, dediğim gibi güzel çapak alan, yani e, ağız bozukluklarını bile düzeltebilecek e, seviyede çapak alan ve keskinliği de yeterince verebilen bir e, masat, Opinel masatımız var. Opinel masatımı e, şekil olarak da çok seviyorum. Şu ahşap harika yakışmış. Hani ilerleyen zamanda iyi mi olur kötü mü olur bununla alakalı çok bir fikrim yok. Evet, ama e, ahşaba e, bu masat ahşap olarak güzel yakışmış. Burada deri bir kordonu var. E, yirmi beş santim uzunluğunda e, ele güzel duran, çok iyi mıknatısa sahip bir e, masat olduğunu söylemiştim zaten. Tanıtımlarda var. Bunların birçoğunun tanıtımı var. E, onları da izlerseniz tekrardan sevinirim. Şimdi büyükten küçüğe mi başlasak, küçükten büyüğe mi başlasak bilmiyorum ama masattan başladığımız için tekrar şöyle dört yüz grit seviyelerinde olan ve ağzı yamulmuş bıçakları düzeltebilecek kadar iş, iyi iş çıkartan, bakın bunu baltayı bile eyledim. Yani onu bile bileyleyebiliyorum balta şeklinde. Onu çözebiliyoruz. E, baltayı bile bileyleyebilecek güçte bir e, taş, e, Lombardiya taşı. Yani İtalyan Lombardiya bölgesinden e, çıkartılan dört yüz gritlik harika bir e, taş diyebiliriz. Bununla ağzı bozulmuş bıçaklarınızı açıp ardından on santimlik, bu yirmi dört santimdi, on santimlik bin gritlik yaklaşık bu taş ile e, bunları tabii suyla ilk önce bir on dakika suda bekletip yumuşatıyorsunuz. Sonra devam ediyorsunuz. Biliyorsunuz zaten gösterdim. Bununla da e, arkadaşlar ağzına keskinlik e, seviyesini yeterli seviyeye ulaştırabiliyorsunuz. Bu da güzel bir Opinel'imizin taşıydı. E madem sıralı gittik. E, burada neyimiz vardı? Piknik setimiz vardı. Yani bu aldığım en iyi Opinel'lerden biri diyebilirim. E, hem e, ufak bir şekilde E, arkadaşlar işinizi çok rahat görüyor. Dediğim gibi klasik sekizlere e, yerleşebiliyor. Şöyle çatalıyla, kaşığıyla, kaşık birazcık e, ufak ama iş görür mü? Görür. E, çatal yeterince e, batma hissiyatını veriyor ve yer kaplamaması, e, paslanmaz çelik olması, kolayca e, yıkanabilmesi ve montajı, demontajının kolay olması. Bunu yanınızda taşıdığınız zaman arkadaşlar, bir tane de sekizim var burada tabii ki, mavi şekilde, rengi de çok güzel. E, buna, bununla birlikte e, taşıdığınız zaman e, neler oluyor derseniz, e, şöyle taktık. Hem bıçağınız hem arkadaşlar neyiniz oluyor? Çatalınız hem de kaşığınız e, yanınızda kampta olmuş oluyor. E, şimdi çok e, bunları tekrardan zaman kaybetmemek adına kenara koyayım. Sonrasında düzeltirim. E, neyimiz var? Yine e, rengini çok beğendiğim e, bir sekizim var. E, bordo renk. Şöyle harika bir şekilde. Bunlar koleksiyonluk. Gördüğünüz gibi daha e, hem e, deri ipi hem de buradan kağıdını dahi sökmemişim. Bu da e, yine Brook Leather'dan aldığım, e, ki daha önce de tanıtmıştım, aldığım e, deri bir kılıf. Çok güzel yakışıyor deri kılıf buna. E, burayı da tekrardan yine e, linkini bırakırım. E, arkadaş Instagram'da e, güzel işler yapıyor arkadaşlar. Onu da söylemiş olayım. E, bir de neyimiz var? E, bakalım burada. Opinel'in orijinal deri e, kılıfıyla birlikte aldığım e, dokuz sekiz fark etmiyor. dokuza da olan sekize de olan e, deri kılıflı e, bir bıçak setimiz var. Burada da paslanmaz çelik olan e, on iki C yirmi yedi paslanmaz e, çelik olan neyimiz var? dokuz numara e, Opinel'imiz mevcut. Bakalım başka neler çıkacak. E, tarayalım, görelim. Burada neler varmış arkadaşlar? Burada da yine e, gördüğünüz gibi e, Brook Leather'dan aldığım yine ve bunun kokusu da çok güzel. Ya dokusu çok güzel. El yapımı bunlar. Çok güzel yapmış arkadaş. E, dediğim gibi yani bir şeyim yok. Yani tanıtmak ya da bir e, ticari bir bağım yok arkadaşlar. Güzel yaptığını söyleyebilirim. Burada da yine bir on numaram var. Paslanmaz e, çelik. Şöyle gördüğünüz gibi bu da on numaram. Yine benim koleksiyonlardan. Hepsini dizebilir miyim? Dizebilirim de ama e, bazıları çok gerekli gözüküyor mu gözükmüyor mu bilmiyorum. Belki ilerleyen zamanda numaraları baştan sona da gidebilirim. Evet, neyimiz var? <laughs> Burada iki numaramız var, zaten bunu e, tanıtmıştım. Yani e, tırnak çakısından dahi e, küçük, e, keskinliği <laughs> muazzam, e, minicik bir şey. Anahtarlık arkadaşlar. Bunu alıp anahtarlık olarak kullanıp e, mektup açmakta, zarf açmakta, kolye açmakta çok rahat bir şekilde kullanırsınız. E, zorda kaldığınızda yani meyve keser mi? Ya keser, ufak bir meyveyi keser, çileği keser mesela ki çilek için niye zorda kalasınız? O da ayrı bir konu.
Bunu da burada yerine koyuyorum. Burada benim bir tane yedim var. yediyi çok beğendim. Ee, neden çok beğendim onu anlatmak istiyorum. Bakın ince bir e, bıçak. İnce bir bıçak ve e, boyutu güzel. Ağız boyutu güzel. Çok inceden geldiği için keskinliği çok güzel alıyor. Yani bilmiyorum mantığından mıdır nedir, karbon zaten harika bir keskinlik alıyor yedi numara. Bugüne kadar Opineller içerisinde en iyi keskinlik aldığım bu karbon yedi diyebilirim. Bakın burada yine bir karbon yedi numaram var. Hani ne alaka derseniz bilmiyorum ama aşırı derecede bu karbon yediden aldığım keskinliği diğerlerinden almış değilim. Jilet ayarında kesim yapıyor. Evet, yine bir karbon sekizim var. Şöyle boylarını falan görün diye ufak ufak açıyorum sürekli hepsini. Çok da fazla abartmaya gerek yok. Karbon sekiz. Burada neyim var? Bir garden, yani bahçe. Bahçe bıçağım var Opinel'in sekiz numara. Bir de aşı bıçağım vardı. Onu Şile'de bıraktım. Ee, kayınpeder aşı yapıyor. Çok da güzel bir şekilde kullanıyor onu. Şöyle bahçe bıçağımız. Bunu zaten tanıtmadığım için ufaktan anlatmak istiyorum. sekiz numara. Yine standart sekiz buçuk santim ağız olması lazım. E, ve buradaki e, kabze tarafı, kabze tarafı biraz daha meyilli. Standart Opinel'in dışında e, bahçe bıçağı böyle bir şeyleri rahatça kesebilmek için işte e, ne diyebiliriz buna? E, güldü, işte çiçekçilerin kullanabileceği ya da bahçede e, meyve sebze yerde biten onları kesmek için her türlü kullanılabilecek bir bıçak ama çiçekçiler için daha uygun bir bıçak ve bu yatağın tipi değil, fark ettiyseniz çiçekçi tarzı diyebilirim. Yatağın tipi ağızdan çok daha farklı ve e, suyla çok temasa geçeceği için bir çiçekçide paslanmaz çelik olarak e, üretilmiş. Şöyle görüyorsunuzdur nasıl olduğunu, birbirinden farkını. E, evet, boyları, ağızları evet sekiz buçuk santim belli. Boylarında da bir fark ben açıkçası göremiyorum. Şu an yerde yerdeyim ancak yerde güzel bir yere sığdırdım. E, onu da aradan söylemiş olayım. Bu yüzden e, bahçe bıçağı da e, çiçekçiler için, yani garden dediğimiz e, çiçekçiler için çok uygun olabilir. Hafif, rahat, keskinlik zaten biliyorsunuz üst düzey e, bir keskinlikte paslanmaz çelik. Evet, e, burada outdoor'umuz var. E, sekiz numara. E, düdüğünden tutun da e, neyimiz vardı? Halat kesici, normal ağız ve e, burada da e, bizim mapalarımızın ağızlarını açabilmek için işimize yarayan bir durum vardı. Burada ahşabımız yok. Burada neyimiz var arkadaşlar? Polyamit bir e, kabzemiz var. Gövde, gövdemiz var. Ahşaba göre daha dayanıklı olduğunu söyleyebilirim. yüz on desibellikte bir düdüğümüz burada mevcut.
Şimdi benim en çok sevdiğim nedir? dokuz numara. Yani bu dokuz numarayla neler yapmadım ki? Yani ben batonlama yaptım arkadaşlar. Bakın şuradan görüyorsunuzdur. Ee, artık birazcık sağın solunda hasar verdim. Ee, bir gün elimde bıçak yokken, ki bıçak bu vardı, acil bir ahşap kesmem gerekti. Ee, bununla batonlama yaptım. Tabii ki batonlama yapılacak bir bıçak değil ama ufak tefek, yani şöyle üç beş santim çapında olan ağaçlarda yaptı mı yaptı ama hasar aldı mı hasar da aldı. Yani batonlama yapılacak bir çakımı değil, ahşap sonuçta bu. Fakat e, öldürmedi kendini. E, bu şekilde dokuz numaram duruyor. Jilet keskinliğindedir. Zaten buradan şu sesi alırsınız arkadaşlar. Şimdi bunu da geri kapatalım yerine. Ve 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 dokuz numaranın boyutunu çok sevdiğim için ee, ceviz ağacından kabzeli olan modeli de aldım. Yani o kadar şık ve güzel duruyor ki. Bakın arkadaşlar, e, ben hastası oldum diyebilirim. Şöyle yine göstereyim size. Gerçekten hasta olacak <laughs> şekilde bir bıçak. Ee, burada Opinel yazısını göremezsiniz. Şöyle bir açalım bunu da yine. Paslanmaz çelik olarak e, üretilmiştir arkadaşlar. Ceviz kabzeli çok güzel duruyor gerçekten. Şöyle onu yerine koyalım. on numara paslanmaz çeliğim vardı. on numara karbon çeliğim de var burada. Biraz hızlı geçeyim isterseniz sıkılıyor olabilirsiniz. Burada e, on iki numara fileto bıçağım. Balık, et, e, her şeyde müthiş işe yarayan, et cinsinde müthiş işe yarayan, şöyle bir netleme, müthiş işe yarayan bir bıçak arkadaşlar. Esnekliği gerçekten çok iyi ve keskinliğini üst düzeye getirdikten sonra bu tarz balık et işlerinde fileto bıçağıyla çok güzel iş yapıyorsunuz. Evet, Explorer'a geldik. No on iki Explorer. Ee, bunu da kısaca anlatmak isterim. Yine yüz on desibellik bir düdüğümüz var. Buradan açtığımız zaman şöyle netlemeyi. Heh. Buradan açtığımız zaman arkadaşlar bakın bir halat kesicimiz mevcut. Şöyle ortasını çıkarttığımızda burada bir kene yakalayıcısı mevcut. Bunları da böyle kapattığımız zaman, sıkıştırdığımızda halat kesici, bu tarafa doğru sıkıştırdığımızda da burada lanyard tutucu bir bölgesi mevcut. E, bunun kabze No on iki ile standart No on iki ile gördüğünüz gibi e, aynı boyda ama ve lakin ikisini yan yana görmek isterseniz şöyle açtığımda bakın e, namlu tabii ki standart No on ikide daha fazla, çünkü arada gördüğünüz gibi şuradaki e, halat tutucu, düdük vesaire muhabbeti var. Şimdi ikisini şu şekilde koyduğumda aradaki bıçak farkını da siz de çok rahat görüyor olacaksınız. Şöyle yapayım.
Bakın. Evet, e, bıçağın bu kadar büyük kabzeyi taşıyorsanız bıçağın biraz daha uzun olmasını dilersiniz diye düşünüyorum. Haklısınız ama e, kendi içinde de ayrı özellikleri olduğunu unutmamakta fayda var. Yine polimitten bir kabze, sağlam bir kabze. on ikiyi de açtık. on iki benim e, kampta e, ufak tefek mutfak işlerinde kullandığım e, paslanmaz çelik müthiş bir ekipman. E, yani bu biraz daha sağlam. E, sonuçta biraz daha büyük, gördüğünüz gibi gövdeli. E, şu <laughs> on üçe geleceğiz. on üçü saymazsak ki saymamak lazım. O birazcık e, fantezi ürün. E, en büyük e, şey e, Opinel'in ve e, çok iş yapıyor arkadaşlar. Yani e, ahşaptan ne olur ki demeyin. Batonlama yapmayacaksanız, onun haricinde e, işte bir şeyi gerdirip kanırtmayacaksanız, yani bir tane elinizde bu No on ikiden bulunsa kampta yemekti, işte sıyırmaydı, ahşaptı, ufak tefek işlerinizi çok çok rahat görecek bir bıçak. Tek başına yemeğin altından, her türlü yemeğin üstünden de geleceğini söyleyebilirim. Burada yine evet testeremiz var. Çok güzel No on iki E D C bir testere. Cebinize koyun. on santimlik ki sekiz santimdir ortalaması da yine on santimlik e, ahşapları da, küçük ahşap demeyelim, kütükleri de ağaçları da çok rahat bir şekilde kesen bir testere. Bunu zaten biliyorsunuz, birçok kere denedik ve çok iyi performans verdi. Burada bir de neyimiz var? On sekiz canavarımız. E, bununla çok çalıştım. Hatta şu an kirli miymiş? Evet, en son e, şeyden geldikten sonra çok da temizlememişim. E, ayıp bana. Neyse. E, bunu da arkadaşlar kilidini taktıktan sonra No on sekizin on iki santime yakın, hatta daha fazlasını da keser de on iki santim deniyor. on iki santim çapındaki kütükleri çok rahat, ağaçları çok rahat kesebiliyorsunuz. Çok güçlü bir testere olduğunu söylememe gerek yok herhalde. En iyisi değil tabii ki ama iyilerden arkadaşlar. Bunu da bilmekte fayda var. Bunları sonradan temizleyeyim. Niye unuttum bilmiyorum. <laughs> Evet, fantezi ürünümüz No on üç. Buraya nasıl sığdıracağım bilmiyorum. Yani sen nesin be kardeşim ya? Hakikaten bu sadece ne olur bundan arkadaşlar? Bundan e, duvara asacağım bir <laughs> süs eşyası olur. Ya tabii ki biraz abartmak istemiyorum. Yanınızda taşırsanız ormanda pala diye de kullanılır. Yani sağlam. Tabii ama batonlama vesaire işi çakıyla olmaz zaten. Bu bir çakı, büyük bir çakı. Ama batonlamaya da girer mi? Çok ufak tefek işte beş santimlik falan şeylerde batonlamada da paramparça olacağını düşünmüyorum. Doğu dokuzda bunun testini yaptıktan sonra. Ancak çok sert böyle darbeli işleri de e, belirli ölçeklerde dikkatli olmakta fayda var. E, bu dediğim gibi bu bir fantezi ürünü. Var mı? Var diye yapıl alınmış diye düşünüyorum. üç nokta iki milimlik et kalınlığı da var. Yani aslında bıçağı ciddi bir bıçak. Bununla e, bazı modifiyeler yapılabilir mi? Yapılabilir. E, bu modifiyeleri e, yapmak e, isterim. İlerleyen zamanda vakit buldukça bir bakmışsınız bunlarla alakalı bazı modifiyeler geliştirmişiz. Ona bir vakit bulursam inşallah neden olmasın diyorum. Şimdi şunu da piknik setimi de bir güzelce düzeyim ki en azından başladığımız yere geri dönelim değil mi arkadaşlar?
Şöyle piknik setimizi de güzelce aldık. Şuradan güzelce geçirdiğimizde zaten piknik setimiz de kapanmış oluyor. Geri yerine koyalım. Valla hatırladığım kadarıyla bunlar arkadaşlar elimdeki opineller. Ee, fazla birkaç tane daha vardı ekstra. Dediğim gibi sevdiğimiz insanlara bazen böyle hediye etmek durumunda kalıyoruz. Ee, yorumlarda gelecektir. Abi bana da hediye et. Öyle değil arkadaşlar. O kadar da değil yani, yapmayın lütfen. <laughs> Ama e, seviyoruz Opinel'i. E, şimdilik e, fazla da uzatmayayım. Aslında on beş dakika on altı dakika olmuş. Konu bu. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Opinel candır.